HepinizeMerhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda görmüş olduğunuz üzere <coughs> bu çiftliğimizi yapmıştık. Bu çiftliğimizi yapmıştık. Ve şimdi e, dördüncü bölümümüzde de bu çiftliğimizin çatısını kaldığı yerden devam ettireceğiz arkadaşlar. E, bu arada aa, arkadaşım geldi. E, bu arada arkadaşlar ben oyunumuzu bir sunucuya yükledim arkadaşlar. Oyunu sunucuya yükledim arkadaşlarımın gelebilmesi için. Ve bu yüzden eşyalarımın hepsinde kayıp yaşadım. Birçoğunda sadece sandığımdaki eşyalar kaldı. Ee, o yüzden birazcık eşya topladım ve devam ediyoruz. Evet, arkadaşım da geldi bu arada. Ee, aşağıda <laughs> görüyorsunuz şu anda.
Salam alaikum.
Evet arkadaşlar, çatıyı hallettik. Ancak e, çatının ayaklarını henüz bitiremedim arkadaşlar. Çatının ayaklarını şimdi dizeceğim arkadaşlar. E, odunum yok, odun almam lazım. Evet arkadaşlar, çitlerimi yaptım. E, otuz altı tane çit yaptım arkadaşlar. Şimdi hemen çitlerimi döşemeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, çatı işini de bitirdik. Görmüş olduğunuz üzere böyle oldu. Ortada da tekrar destek koymayı planlıyordum ama gerek olmadığını düşünüyorum. Böyle çok güzel oldu. Hoşuma gitti. Ee, şimdi ışıklandırma işlemimiz kaldı. Eğer yapabilirsem bu videonun içinde ışıklandırmayı da yapacağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere tarlamızdaki bütün e, samanlar, tohumlar buğday olmuş. E, buğdaylar saman olmuş. Bunları hemen biçeceğiz. Arkadaşlar da ağaç kesiyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere üç stek buğday, yani saman, samanı buğday diye göstermiş. Bir de yirmi yedi tane daha şey var. Tohumumuz da çıkmış bu arada arkadaşlar. Hemen bunları ekeceğiz.
Önce iş, sonra dikiş.
Bize meşale lazım. Hızlısından bir meşale için şeyler yapalım. Zombi var. Şu an ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Saldırıyor. Bu kötü oldu işte. Demir bulduk.
Hayvan herif. Kazma kırıldı. Hayır. Arkadaşlar alabildiğimi aldım. Şu anda demiri aldım. Şu, şu adamın tipine bakar mısınız? Savaş gazisi şu anda. Savaş gazisi. Evet arkadaşlar, e, alabildiğimi aldım şu anda. Gördüğünüz gibi sekiz tane demir, sekiz tane de kömürüm var. Gerisi de çok önemli değil zaten. Gerisini her türlü hallederim ben. O yüzden hemen hızlı bir şekilde yukarıya çıkıp ışıklandırmamızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kölemiz tarlayı ekmiş. Köle. Köle. Arkadaşlar otuz iki tane e, ışığım var. Oh, bol keseden. Şimdilik arkadaşlar çok özenmeden şöyle e, sadece yaratık gelmesin diye meşale dikeceğim. Ondan sonrasında meşaleleri daha düzgün bir şekilde, dekoratif bir şekilde asacağız arkadaşlar sizlerle beraber. O yüzden şimdi şöyle atayım sadece. Evet arkadaşlar, bu gibi videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.